İşi gücü var yani.
Bülbülüm gelse dile, söyle benimle bile, sesini duyur güle.
Tansiyonum çıktı ya.
Çile bülbülüm,
Gönül konservasyon yap.
Gönül Hanım da söylüyor.
çile bülbülüm, çile bülbülüm.
Gönül. Gönül. Abi yok ya.
Hem ne çile ne çile ne çile.
Çile bülbülüm.
Allah! Hadi hep beraber.
Arkadaşlar.
Bravo. Bravo.
Gönül. Gönül lütfen gelir misin? Abi.
Ay çok meraklısınız oturmaya herhalde.
Allah aşkına buyurun. Buyurun.
Abi.
Evet tamamdır. Kalkmaya hazır olun. Ben de yavaş yavaş geliyorum. Bakalım ne diyecek Gönül Hanım bu duruma.
Gönül Hanım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sizin beğenmeniz zaten benim için önemliydi.
Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim.
Ben cevabımı aldım. Beyefendiler de aldığını düşünüyorum cevabı.
Kaan ya, kalkalım abi biz. Ben, Gönül,
Şey olacak.
Gidelim mi artık?
böyle olmaz.
Senin oturalım mı?
Yok abi bana.
Sataşın, sataşın.
Ha?
Arka arka bu işler.
Geldiğimizden beri sataşıyorsunuz zaten.
Arka masa içimize girdi, içimize.
Geldiğimizden beri sataşıyorsunuz.
Hakan Bey, Gönül Hanım, hadi gidelim artık yavaş yavaş. Buyurun, buyurun. Çünkü ben e, daha fazla utanmak istemiyorum.
Yani. Yani.
Deli gönül.
Manyak bunlar.
Arkadaşlar tebrikler. Taş bebeğin pastası geldi. Açın. Açın. Ya o kadar tatlıydın ki.
Allah iyiliğinizi.
Çok tatlıydınız. Çok tatlıydınız.
Ben ay ben seyrettim ya programı.
Seyrettiğin halde diyorsun.
Evet.
Bu kadar başarılı oynuyorlar mı?
Yedim ya.
Bu kadar başarılı.
Oynadılar.
Ama bak, e, Gönül Yazar sana bu ülke hayrandır.
Ben gönül mönül değil demeye başladım.
Bir kere daha hayran olduk, bunu kabul edi- ediyorum. Yani o kadar zarif, o kadar kibar ve öyle tatlıydın ki. Sevgili Gönül Yazar, size düşen şakamızdır.
Çok çok çocuklar çok tebrik ederim.
Evet, çok tatlıydınız. Bravo.
Doğum günü hakiki mi kız, yalan mı?
Hepsi yalan. <laughs> Hepsi yalan.
Her şey yalan. <laughs>
Arkadaşlar Gönül Yazar'a doğum günü pastası kesiyoruz, alkışlıyoruz. Hadi.
Hadi. Ay. Da Allah iyiliğini.
Çok eğlendim. Ben yani size teşekkür ederim. E, hepimize güzel bir gün geçirttiniz.
Aa, Gönül Hanım'ı da mı çağırdınız?
Daha yemeğe başlamadan, daha e, teklifin gerisi hani ne olacak, ne bitecek, daha bismillah konuşmadan başladı masa masa münakaşaları.
Yani ünlü bir insan geldiği zaman hemen ona mı öncelik tanınıyor?
Ben artık gönül yazar değilim, evimin hanımıyım, evde oturuyorum. Aa otur sen gönülsün. Ya ben gönül mönül değilim, ben alçak gönüllü, böyle ya merhametli falan bir insanım. Kalkalım abicim. Onların masasıymış, hep buraya oturuyorlarmış ya. Ay kalkalım ne ol, kimseye lafımı dinletmedim. Yani çok çabaladım. Sonunda baktım laf dinletemiyorum. Ben kalktım o masaya gittim.
Gönül otur. Gel Gönül. Gönül gel.
Pastayı da kestim. Hadi resim de çekelim, onu da çek. Dilek dile dediler. Dilek dileyeceğim bir şey yok. Aklıma koca geldi. Bir koca daha. <laughs> İnşallah evlenirim dedim. Boştayım da. Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.
Şaka tuzağımıza takılan bu seferki isim usta oyuncu Hakan Yılmaz. Onu Yetersiz Bakiye isimli tiyatro oyununun kulisinde birlikte sahne aldığı arkadaşlarıyla birlikte şakaladık. Hem de ne şakaladık.
Tiyatrodayız, tiyatro kulisindeyiz. Gergedan Yapım'ın Yetersiz Bakiye adlı oyunu. Yapımcımız Cengiz Şahin yanımda. Oyuncu arkadaşlarımız buradalar. Şakalayacağımız kişi Hakan Yılmaz. Hikayemizi birlikte e, ta- tasarladık arkadaşlarımızla. Efendim güya Eylül'e bir e, iki gün sonra e, bir reklam çekimi teklifi alıyor. İki gün sonra da tiyatronun oyunu var. Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Yedisi.
Doğrudur, tam yedisi.
Bu reklamda oynamak istiyor musun? İstiyorum. Çok istiyorsun. Çok istiyorum. Ve rica ediyorsun yapımcından. Diyorsun ki ne olur o gün oyunu iptal et. Evet. O da diyor ki sen çıldırdın mı? Ey disiplinsiz kız, nasıl iptal edeyim? <laughs> Arkadaşlar sizler de e, sahne amiri görevini yürütüyorsunuz. Aman yavaş olun. E, sesler yükseldikçe e, içeri seyirci aldık. Çünkü bu bir toplu satış.
Olaylar bizi nereye götürürse diyeceğim ama bir ihtimal e, oyun başladıktan sonra sahneye girmeyi düşünüyorum. Eylül, seni lüzumsuz bir yerde sahneye çıkaracağım. Aslında oyunda olmaması gereken bir yerde. Sahneye çıkacaksın. Ben de diyeceğim ki aman Hakan üzülme. Eylül giderse gitsin, ben geliyorum onun yerine diyeceğim. Bakalım bize ne kadar kızacak göreceğiz. Yerime geçiyorum. Kolay gelsin. Oyun içinde oyun başlıyor. Hakan Yılmaz ve işbirlikçimiz sahneye çıkmak üzere. Hazırsak başlayalım.
Hoş geldiniz abi. Ya bilmiyorum ki, herhalde konser var şeyden sonra. Birkaç gün sonra. Burası abi.
Ee, evet, kulislerine çekiliyor oyuncularımız.
Selam.
Erkekler orası abi, kızlar burası.
Hakan'ın kulisi de güzelmiş vallahi. Evet. Eylül sen git ve selam ver.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Hello.
Biz biraz donduk.
Dışarıda mı
Dondum ya. Parmaklarımın ucu dondu ya.
Niye o kadar soğuk mu?
Buz ya.
Merhaba. Merhaba. Sanatın ve sanatçının dostusunuz bakayım.
Thank you.
İyi, ne yapayım?
Gördüm o şeyi, dekoru mekoru ne kadar güzel duruyor ya.
Yaptık bir şeyler ya.
Harbi güzel duruyor.
Ay, teşekkür ederim. Eh, iş kadını olmak zor zanaat.
Cengiz, Eylül artık oyun alanına geçelim ve aksiyon başlasın. Sen durumunu Cengiz'e anlatmaya başla Eylül.
Bir şey söyleyeceğim. Reklam çekim okeylenmiş. Aa, evet. Mesaj geldi aynen. Ay.
Ne oldu? Ne oldu?
Reklam çekim vardı da benim oldu. Cuma günü yedisinde.
Hayırlı olsun.
Çak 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 çak.
Ne reklamı?
Ya bir tane böyle kombi gibi bir şey reklamı vardı da ondan haber bekliyordum aynen. Yedisi.
Kombi mi?
Aynen.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda, çok aramızda.